Barbar Kral'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. Öncelikle burada size yeni güncellemede gelen birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Burada görmüş olduğunuz üzere bu bombalar, bozuk olan bombalar artık üstlerinde yazı değil, duman çıkan bir simgeyle belirtiliyor. Bu ilginç bir şey olmuş. Farklılıklardan bir tanesi bu havanların ağızlarında herhangi bir kar bulunmaması ve etrafında her yerde kar varken. Bir de deniz buz tutmuşken bu <clears throat> büyü fabrikasının içinin neden karda olmadığı tartışılacak bir şey. Ağaçların üstü bile karken. Diğer güncellemelerden bir tanesi de bu gelen Noel olayıyla gelen bombalardan sonra patlayanların Noel Baba tarafından bombalar düşürülüyor. <clears throat> Onu göreceğiz şimdi. Burada bir ezik klan arkadaşımıza saldırıyor. Bombalar düşüyor ancak neye yaradığını siz karar verin. Bence hiçbir işe yaramıyor. <clears throat> Gelen güncellemelerden bazıları e, savaşlarda aldığımız ganimetler azalmış durumda. Yüksek levellere ya da düşük, düşük levellere saldırmamız bir şey fark etmiyor. Yani yüksek levellerin bize saldırması da bir şey fark etmiyor. Alınan ganimetler azalmış durumda. Cehennem Kulesi'nin e, menzili bir kare düşmüş. Bu bizim gibi düşük level ezikleri etkiliyor mu bilmiyorum. Ayrıca da cehennem kuleleri birden fazla hedefe saldırabiliyor bu güncellemeyle birlikte. Bir de dört seviye ejderin <clears throat> hasarı arttırılmış ama ejderi iki seviyeye çıkarmak bile iki hafta falan sürerken yani dört seviye çıkarmak herhalde bir ay iki ay gibi bir şey alacak bizim gibi oyunu para vermeden oynuyorsanız. Onun dışında altı level devlerin de damage'i ve aynı zamanda sağlık pu- puanları da artmış durumda.